Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 328 gün kalan ve dünyaya rekorla dönen Amerikalı kadın astronottan bahsedeceğim. İyi seyirler. Christina Koch tek bir seferde uzayda en fazla kalan kadın astronot unvanını kazandı. Önceki rekor Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 289 gün kaldıktan sonra 28 Aralık'ta dünyaya dönen Amerikalı astronot Peggy Whitson'a aitti. Peggy Whitson daha önceki uçuşlarıyla birlikte uzayda en fazla kadın rekorunu elinde tutuyor. Peki Christina Koch kimdir? Uzay bilimli araçları geliştirme ve uzak bilimsel saha mühendisliği alanlarında çalışan bir mühendistir. 2013 yılında NASA astronotu olarak seçilmiştir. 14 Mart 2019'da Soyuz mekiği ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na giderek Keşif 59 seferine katıldı. Keşif 60 ve Keşif 61 seferleri boyunca istasyonda kalan Koch, uzayda toplam 328 gün geçirerek tek seferde uzayda en uzun süre kalan kadın rekorunu kırmıştır. 6 Şubat 2020'de dünyaya dönmüştür. Koch, uzayda kaldığı süre boyunca 5248 kez yörüngede dolanmış ve 223 milyon kilometrelik yolculuk yapmıştır. Yani yaklaşık olarak Dünya ile Ay arasında 5 kez gidip gelmiştir. ABD'nin Michigan eyaletindeki Grand Rapids şehrinde 1979 yılında doğdu. Kuzey Carolina'nın Jacksonville şehrinde büyüdü. Durham'daki 2 yıllık Kuzey Carolina Bilim ve Matematik Okulu'ndan 1997 yılında mezun olduktan sonra Kuzey Carolina Devlet Üniversitesi'nden elektrik mühendisliği ve fizik alanında lisans eğitimini aldı. Aynı kurumda elektrik mühendisliği alanında yüksek lisans yaptı. 2001 yılında NASA Akademisi'nin Goddard Uzay Uçuş Merkezi'ndeki eğitim programından mezun oldu. Koch, 2002-2004 yılları arasında Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nde elektrik mühendisi olarak çalışarak astrofizik ve kozmoloji alanındaki bazı NASA görevleri için bilimsel araçların geliştirilmesine katkı sağladı. Bu dönemde bir yandan da Montgomery Koleji'nde bir fizik laboratuvarı dersi aldı. 2004-2007 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri Antarktika Programı'nda araştırma görevlisi olarak çalıştı. 3,5 yıl Arktika ve Antarktika'da seyahat etti. Amundsen Scott Güney Kutbu İstasyonu'nda bir kış geçirdi. Ayrıca Palmer İstasyonu'nda da bir mevsim tamamladı. Antarktika'daki görevi sırasında itfaiye ekipleri ve okyanus buzul arama kurtarma ekipleri üyesiydi. Güney Kutbu'ndayken güneşi görmeden aylarca taze gıda olmaksızın aynı kişilerle birlikte aile ve arkadaşlarından uzakta yaşamayı deneyimledi. 2007-2009 yılları arasında Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'nın uzay bölümünde elektrik mühendisi olarak çalıştı. Juno, Van Allen Probes gibi NASA misyonlarındaki radyasyon parçacıklarını inceleyen araçların geliştirilmesine katkıda bulundu.
Ertesi yıl uzak bilimsel saha mühendisliğine dönerek Antarktika'daki Palmer İstasyonu'na gitti. Grönland'daki Summit İstasyonu'nda kış geçirdi. 2012'de Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nde çalışmaya başladı. Önce kurumun Barrow, Alaska'daki Küresel İzleme Bölümü Temel Gözlemevi'nde saha mühendisi, ardından Amerikan Samoası Gözlemevi İstasyon Şefi olarak görev yaptı. 2013 yılında NASA'nın 21. astronot sınıfına seçilen 8 astronot adayından birisi oldu. İlk uzay uçuşu görevine 2018'de atandı. Keşif 59, 60 ve 61 seferleri boyunca yörüngede kaldı. Şubat 2020'de dünyaya döndü. Uzaydayken bilimsel araştırma, istasyon bakımı ve uzay yürüyüşlerine de katılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşana dek hoşça kalın.